Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu <laughs> oyunu oynayacağız. İşte bir tane düğme var. O düğmeye basınca bazı zorlu parkurlar geliyor. Biz de o parkurlara geçmeye çalışıyoruz. Oyun amacı bu tamamen. Ve sen neredesin?
Ben mi?
Evet.
Geliyorum yukarıdan uçup uçup geliyorum.
Aşağı mı gidiyorsun? Ben de. Ben de aşağı gidiyorum. Oh merhaba. Beni görüyor musun?
Dairelerden geçmemiz lazım.
Evet biliyorum. Tabii zor geçiyorum ben. Telefondan biraz.
Geri inmen lazım şu anda.
Sen kaç tane yaptın?
İki, üç yani.
Ben ben de beş <laughs> tane yaptım.
Yok artık. Ben oyunun noob'uyum zaten.
Bu arada bu yok, noob değilsin.
Aa!
O zorlu karanlık bir yerden geçiyor. Oha! Ödüm koptu bir anda. Diyorum ki aşağıda ateş noob falan var. Ne oldu be?
Öldüm.
Ben de anlamadım ne olduğunu az önce. Bak zenginim ben. Neredesin?
Zengin misin?
Bana bak.
Ah, ya paralarını atma ya. Sevmiyorum şu paralarını.
Al bunlar artık senin.
Ya hayır.
Evet senin.
Zengin olmak istemiyorum. Ben mutluluk istiyorum. Hayır.
Zengin olacaksın. Seni zengin.
Zenginliği istemiyorum. Ben fakir olmak istiyorum.
Tam fakir ol o zaman. Kendin istedin.
Allah istemiyorum. Tamam istiyorum, istiyorum, istiyorum. Tamam istiyorum.
Para yok sana da. Aç.
Hayır.
Bu çuval benim.
Hayır.
Evet.
Al para var.
Hayır. Hayır. Neden alıyorsun? Bu arada oyun ne zaman başlayacak?
Zengin olacağım.
Benim kafam karıştı.
Zengin olacağım.
Acaba kimse düğmeye basmadı mı?
Zengin olacağım. Zengin olacağım.
Yok. Ya. Adamın ablanın kafası kocaman.
Bir dakika ben şurada. Aa, ben bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir saklanacağım.
Aa,
Bakalım birisi beni görebilecek mi?
bence göre. Çünkü sen uzunsun biraz. Beni görebilecek mi bakalım? Sen <laughs> ne yap?
Ben su içmeye kalıyorum.
Beni göremezler.
Vallahi e, şu an ne olduğunu bana anlatırsın.
Burada bir tane parkur var ve geçmeye çalışacağım.
Allah!
Allah Allah. Oo, ben neden bu kadar kötü oynadım? Şu şu fosforlu ışıktan dolayı göremiyorum bazı yerleri. Ateş midir artık nedir? Ateş, lava düşme lütfen.
Lava düştüm.
Hangisi?
Lava düştüm. Lava düştüm. <gasps> Lava düştüm.
Evet. Ben kazandım. Oyunu kazanmayı başardım ben. Bak burada Elif kazandı diyor, gördün mü?
Hayır, öldüm.
Seni de bekliyorum. Elif Winners Elif. Hadi gelin buraya zengin yapacağım. Gelenler zengin olur. Oo, dur ya, yanlış yere yaptım.
Allah. Paraları.
Hayır, o benim param. Ne oluyor tam olarak?
Hayır.
Hayır, bomba. Bomba hemen bak, köşelere geçersem, evet sen biliyor musun zaten. <laughs> Köşelere geçersen hiçbir şey olmuyor. Senin yanına geleceğim köşelerden. Neredesin? Aa, burada. Senin yanında olacak. İnşallah muz falan atmaz. yüz doksan mı? Çok. Allah, tam dibimizde bomba vardı. Ödüm koptu vallahi. Tam dibimizde bomba var. Tam dibimizde bomba vardı. Az önce ama sonra gitti.
Aa, ben şimdi su içmeye gittim, o yüzden sizi göremedim.
Tamam.
Arkadaşlar Allah.
Allah! <laughs> O ama ölmedik.
Yola paralar. Para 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 para.
Ay bak bak buradan kar karlardan kaçacaksın işte, kar toplarından.
Bak şu top.
Ben kenardan kenardan gidiyorum.
Bak buraya gelirsen, buraya gelirsen.
Hayır, hayır, yukarı çıkmaya çalışıyorsun bence.
Ha. Oğlum sen nasıl?
Ben çıktım, ben başardım. Bak Winners Elif diyor yine. Ben kazandım. Winners Elif yazıyor. Hatta görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Bak sen de geldin. Dragon kırk bir kırk bir sen de geldin. Aferin sana. <laughs>
Yazıyor mu bilmiş miyim?
Evet bak yazıyor şurada. İki, ikimiz kazandık sadece. İşte gelenler zengin oluyor. <laughs>
Gel.
Aa, iki yüz liram var.
Hoppa kafam.
Kafamıza bak. Benim kafam çok çirkin.
Benim kafam.
<laughs> Bu ne? Ben neden biraz çirkinim? Benim neden kirpiklerim yok? Benim kız olmam gerekiyor. Aa, keşke kafam bu kadar büyük olmasaydı.
Kafana çatlatayım.
Moralim bozuldu. Oo!
Hayır hayır.
Hayır. Evet.
Patlayacak.
Aa, kafamın geçmesini istiyorum. Ya neden ben üniversite için... Ya of ya. Alamadım bir... Aa, ben almışım, mezun olmuşum. Ben mezun olmuşum. Bak kafamın içinde gözüküyor hatta mezun oldum.
Ne oluyor?
Ona basınca mezun... Aa, bak koşacaksın tamam mı? Deli... Koştukça arkanda arkan açılacak. İşte aç... açılmaması için bir şeyler yapacağım. Allah. Ne yapacağım burada şimdi? O gerçekten ne yapacağım?
Hayır öldüm.
Ya ben de öldüm.
Elif.
Ama bu imkansızdı.
Ben siz şu oyunu bir bırakın. Bak Asel'le de oynayın.
Anne ama videoda anne videodayım ya.
Hadi lütfen. Hayır tamam.
Ya ne yapıyorsun? Kafanı zıplayalım.
Ne aldın? Hayır zıplama.
Aşkım hadi. Elif.
Gel sen de benim yanıma otur.
Ay ip.
Asel'le de oynayın ama canım sıkılıyor. Alper'le de hadi bak ikisi kaldı lütfen.
Anne tamam anne. Bak bu ipi, ipten geçmeye çalışacaksın tamam
O da bizi izliyordu.
Tamam çağır şimdi hadi anneciğim.
mı?
Hayır nasıl geçemedik?
Ben geçtim. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben ö ö
Ben yanıma Ama kazandım. Neden kazananlarda gözükmüyor?
Ben kazandım.
Ben de kazandım. Merhaba.
Oturmayacağım.
Sen ölerek mi kazandın? <laughs> Evet.
Evet. Şaka
Anne
Tamam hadi artık bitirin.
şaka.
videodayım anne şu an.
Abi geliyorum.
Bitir o zaman hızlıca.
Bitince anne lütfen ya.
Bitir hadi bak.
Aha, neredeyiz? Ne yapacağız?
O zaman kısa kes Elif.
Kısa mı?
Hı hı. E, lütfen hadi anneciğim.
Ne yapacağız?
Birbirimize silahla sıkacağız.
Bana değil.
Sana sana.
Neden?
Sana sıkacağım. Sen de silah al. Bir yerinde dursan tabii.
Dur.
Malayak malayak.
Aa, öldürdüm.
Elif lütfen.
Aferin.
Elifciğim hadi kız oyunu
<laughs>
Seni öldürmeyeceğim.
oynuyor hadi.
Tamam tamam. Aa kazandık.
Tamam bitti mi? Hadi.
Anne lütfen. Ama can anne. <laughs> Ben söyleyeceğim. Bana bir numara geldi. Pizza teslimatı. <laughs> Aa buldum hemen, çok basitmiş.
yirmi iki numara.
Ben bunu yaptım bile. Ben kazandım ama kazanan var.
Ben de kazandım.
Hava gidiyor ya.
Tamam kazandıysak bitirelim.
Anne hayır anne. Son bak.
Para da al.
Hı. Bak Alper'le şey sıkılmış.
Arkadaşlar üzgünüm. Kısa bir şey yaptık da annem.
Gelsinler oynasınlar bizim gibi.
Hatta
Alper'in telefonundan mı oynanıyor yoksa nereden oynuyor Alper'in?
telefonundan oynuyor.
Babasının mı?
Kendi telefonu.
Aa, onun telefonu mu var?
Var. Benim iPhone'umu gittiler ona verdiler. Bana Samsung verdiler. <laughs> Çok üzücü bir haber.
Senin elindeki parayı al.
Sakın oraya gitme bence. Sakın. Sakın gitme sakın.
Ölüyorsun.
Evet <laughs> bunu biliyoruz. Aa bak bu benim eski karakterim. Çok eskiden yapmıştım. Herkes böyle yapıyor güzel olmak için. Artık tatile kızayım ama.
Bak. Ben şunun arkası.
Mezun oldum. Gözükürsün ki. Aa bu ip geçme çok basit bu. Bilgisayardan da en kolayı. Direkt ayarlıyorsun yerine gidiyor. Aa bak.
Ama nasıl ya?
Kazandım bitti. Sen nasıl ölünce kazanabiliyorsun acaba?
Evet kazandı. Yeah.
Oturmayı sana.
Bak şöyle mi gidiyorsun?
<laughs> Çocuğun kızın silahı var. Kardeşim dur lütfen. Adam bu. Çocuk. Ya adammış, kız zannettim. Pardon <laughs> özür dilerim.
Ben geldim. Para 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 para.
Sen yoksa Blackpink seviyor musun? Blink Pink.
Oh bir sürü param oldu.
Ya sıkma ya sıkma, ayıptır. Yüzünde çok çirkinmiş.
Aa kim sıktı?
O bize sıkıyor saf gibi. Tabii silahı almış sıkıyor. Saklan saklan bizi görmesin.
Mezun.
<laughs>
Dombik ne yapıyorsun Dombik?
Sen neredesin?
<gasps> Deli.
Öldürüyor bak ya. Yapma yapma.
Aha. Aa, birisi, birisi düğmeye bassın.
Abi yedim bilmiş ya. E, biz neredeyiz şu an? Oha burası neresi?
Aa bu bizi öldürüyor.
Biz haritaya geçemedik. Haritanın dışında kaldık. Ya Blink neden bana vuruyorsun? Bu ne be? Biz neden bu haritaya geçemedik?
Evet.
Sen ölmedin mi hala?
Sen hala ölmedin mi?
Ölmedim.
Nasıl ölmedin? Ne yapıyorsun orada sen? Aşağı atla sakın. Aşağı atla.
Atacak mıyım mı?
Blink seni öldürecek yoksa her şekilde.
Atladım aşağı.
Merhaba, aramıza hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Bak biz şu üst haritaya çıkamamışız, tamam mı? Aşağıda kalmışız. Bizi oy, oyun aşağı atmış. Yoksa bizim şurada denizli haritada olmamız gerekiyordu. Parkur yapma. Ya bir Blink dur ya. Senin sayende artık Blackpink sevmiyorum.
Videoda mısın sen?
Efendim?
Videoda mısın?
Evet, videodayım.
Vallahi mı? Abone olun demedim ben. Dedim mi?
Dedin dedin. <laughs>
Belki ab ama gene de abone olun. Abonelik sayısı çıldırsın. Abone sayısı çıldırsın.
Evet, şurada. Aa, bu ne oldu? Ben neden oyuna başladığım anda böyle mor bir suya düştüm acaba? Bir şey diyeceğim, ben, ben oyuna başladığım anda beni şuraya attı. Şuradan başladım ben oyuna. Ondan öldüm direkt.
<gasps> Beni de başlattı oradan.
Çok gıcık değil mi? <laughs>
Vallahi gıcık oyun ya. Çok gıcık ya. Çok gıcık ya, yeri kıracaksın.
Go go go. Parkuru böyle minik minik yapabilir miyiz acaba? Şu, şuradan
Çok. Anas adamlar bitirdi.
bunlar galiba oyunun prosu. Ay.
Prolara kafanızı atayım. Çiş atayım.
Ya ayıp ya. Böyle şey laflar kullanma videoda.
Oh, öldürdü beni.
Blink seni sevmiyor.
Yani çelik.
Blink bir dursana, ben kızım yani.
Puh.
Sen de erkeksin ama <laughs> yani.
Oh, oh. Para para para.
Para para. Hayır, asıl para bende.
Para.
Sen benimkileri al. Bu ne? Sakın o düğmeye yaklaşma. Sakın düğmeye yaklaşma. Patlayacak düğme. Patladı, tamam, bir şey olmadı. Şimdi su içmen gerekiyor.
Nereden su içeceğiz? Ya adamlar bizi öldürüyor ya.
Şuradan. Ben kazandım. Bak şu çatının üstünde su var. Tamam mı? Onu içeceksin çatının üstünde.
Ama öldüm ya. Çocuklar beni öldürüyor.
Ben de kazandım.
Aa, aa düğme basacağım.
Blink bir beyazdı değil mi?
Ben niye basıyorum?
Ah, bana bir şey oldu. Öl ben şurada ezildim kaldım be.
Aa beni de öldürdüler.
Ben burada ezildim kaldım. Beni ezdiler köprünün arasında. Ben maalesef köprüye geçemiyorum. <laughs>
Beni de öldürüyorlar.
Hala bende enerji içeceği var ama.
Puh sizin.
Dur bari şuraya para koy.
Belanı. Puh sizin. Aa bir de yukarıdan atıyor. Puh senin Allah belanı.
Para para para. Bu arada para şelalesi yapıyorum ben şuraya da. Gördün mü?
Aa para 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 para.
Hayır. Para bomba. Ne, biz ne yapıyoruz orada? Tövbe tövbe. Ne oluyor? Tam ortaya geç. Bak. Bazı bu, ben hiçbir şey anlamadım şu an. Blink bir dur Blink. Bak sana para veririm. Bana yapma lütfen bunu.
Abla canın mı sıkıldı senin? Ben üç taş oynayacağım. Aa sen de oynasana. İkimiz onu oynayalım.
Ben mavileri.
Senin abone sayını arttır.
Ben hangisi olacağım? Ben turuncu
Senin kaç abonen var?
Biraz artması gerekiyor.
Sarısı mavi.
Kaç abonen?
Biraz arttırma.
beş yüz abonen var mı?
Ben mavi.
beş yüz.
Yok yok ya, daha az.
Ama üç tane taş.
Adamların beş yüz bin abonesi var ya.
Üç tane taş alacağız. Yani
Onlar biraz biraz büyükler.
Biliyorsun değil mi?
Ergenler.
Biliyorum.
Aa nasıl lan?
Ben de.
Haritalara.
Aynen bana da öyle oluyor.
Bakın
Aa, birisi oradan rüzgar estiriyor. O tarz bir şey yapıyor.
Bak sen al.
Ça tamam mı? Saf birisi var orada.
Sap.
Blink ya. Blink yapma.
Bundan da olmuyor o eriş.
Deli.
Hı. Aa, e, şey pembelere basınca.
Oradan çok şey yapıyorsun gerçekten. Aferin sana Blink. Adam değilsin.
Üst üste koyalım mı taşları? Hepsini alıp.
Hadi.
Aa, hala yapıyor abi dur. Kim Blink mi yapıyor? Kim yapıyor bunu? Noob sen mi yapıyorsun?
Ben koydum.
Bastım.
Sonra da sen.
Ya oha ya. Haritaya başlar başlamaz ne oluyor? Ha.
Sen de hepsini al.
Ama bu ne be?
Oyunun amacını anlamadım. Ha tamam, şu merdivenden tırmanın. Kız akıllı. Blink sen git. Blink. Tsunami tsunami.
Ben koyayım.
Tsunami'ye yem olmayalım. Ha, merdiven nerede? Oha daha merdiven. Oha yani. En üste çıkmayı başaran kim?
Öldün mü?
Herkes öldü ya.
Hayır.
Herkes öldü.
Ortaya yapacağım.
Basıyorum.
Ortaya.
Sen bu arada nerede? Seni göremiyorum.
Bastım.
Bak polis var. Polisten saklanacaksın. Bir tane evin arkasına geç. Sen polis misin? Polis kim? Bak evin arkasında bir tane tırmanma yeri olacak.
Hayır.
Kim polis be?
Dur yapacağız.
Bak şu turuncu çatılı evde bir tane saklanma yeri var.
Kim gidecek?
Tamam mı? Oradan saklanabilirsin. Bak şurada bir tane ip olacak. Görüyor musun ipi? Bak şurada siyah bir ip var. Ben tırmanıyorum şu an.
Ben, ben kazandım.
O çatıya çık, seni göremez polis.
Benimkilerin hepsi devrilmedi.
Tamam mı? Hoş geldin.
Öyle öyle oynuyor.
Saklan ama. Saklan.
En altta seninki olsun şimdi.
Orada dur. Aynen.
Aa, orada insanlar var.
Evet. Artık onlar görmedi galiba. Blink değil değil mi? Bıçaklı.
Aa, maviye de saklanabiliyormuşuz. Aa, geliyor.
Abi git terbiyesiz Blink. Bir de kendi polismiş.
Aa, öldürüyor herkesi ya.
Ya ben de kız değil erkek o.
Şu kız.
Ben de kız zannetmiştim. Aha biz kazandık.
Oh, har haritadan düştük.
Kazandım ama ama kazandık yine de. Yine de kazandık.
O para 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 para.
Ben hiç
Ya para gitti.
<laughs> Ay birisi benim.
Ama yine de kazandık sayılır.
Ama
Ya Blink git be.
nereye nereye gideceğiz?
Terbiyesizler. Ben de bilmiyorum. Ben şu an bir yerdeyim ama.
Biz bu oyunu sevmezsek başkaya geçeriz.
Kardeşim Blink ne oluyor?
Aa, yerlere.
Her yeri kendi... Ben yeşil takımım. Sen? Ay ben mavi takımım ya.
Ben de yeşilim.
Ben maalesef mavi takımım. Maalesef üzgünüm.
Her yeri gez.
E ben nasıl boyayacağım?
Hmm, sen kazan. Başka oyun oynayalım.
Gez abi gez, boya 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 boya.
Nasıl boyuyorsun etrafı?
Hmm.
Ya Blink dur be. Bana silahla sıkıyor saf. Mıdır nedir? Her yeri kendi rengim yapmam gerekiyor.
Her yer.
Her yer yeşil.
Her yer su mavi <laughs> mavi mavi midir su yeşili midir bilmiyorum.
Her yer yeşil.
Su yeşili her yer.
Her yer yeşil. Her yer yeşil.
Yok be, kim kazandı?
Kim kazandı?
Kimse kazanamadı. <laughs>
Ana, para, para.
Para para hayır ya. Dragon. Bu arada burası neresi?
Ne yapacağız? Direkt ölüyoruz ya.
Oha. İçeride kalman gerekiyor demek ki. Ben bir şey çözemedim valla. Biz neredeyiz şu an?
He, onun içinde kalacakmışız ya.
Biz de hemen deli gibi atladık. <laughs>
Evet.
Çok moralim bozuldu.
Hadi hadi.
Hatta bunlar yürütüyor bunu. Bak ya çok basitmiş ya. Hatta giden Blink bile. Ben bu Blink'i hiç sevmedim. He. iki yüze bak. altı yüz be. Sana muz atacaktım. Aa Blink. Aa ben e, uyanır uyanmaz saflık yapıyorum.
O.
Ya bunu ağzına gidersen ölüyorsun. Ama yine eğlenceli bir şey olduğu için ben yapacağım.
Aha aha.
Noob bizi yiyecek şimdi.
Noob ye beni.
Noob.
Noob.
<laughs>
Oo, ben çılgın gidiyorum işte. Ye beni.
Aa bak beni yemedi. Ben burada kaldım. Çünkü ben de aşağı atlayacağım. İç. O midesine baksana. Oo, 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 oo.
Batu şey sen buz tuzağını ne yaptın?
Sen buradan aşağı mı atladın gerçekten?
He?
Buz tuzağını.
Yerine koydum.
E, nerede yerine koydun?
He. Her yeri karaltan Elif.
Tamam dur. Dur saklanayım.
Ya Blink bir dur ya. Gıcık mısın nesin sen? Yeşil.
Gel.
Yeşil renge git. Tabii sen şu an anladım ya. Ha Blink oh canıma değsin. Saf. Saf ya. Nasıl? Kırmızı değil mi o? Turuncu mu? Ben mi renk körüyüm? Ben renk körüyüm maalesef arkadaşlar.
Ha oğlum.
Renk körüsün sen galiba.
Gözümün önündeymiş ben de.
Renk körüsün. Allah sen renk körüsün.
He. Ben de görüyorum.
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Evet öldün. <laughs> Ben de öldüm.
Siyah mı alacaksın kahverengi?
Ne yapıyorsun?
Olma. İşte bir tane tablonun rengi çıkacaktı. O rengin üstüne duracağım.
Ya ben onu çok kolay yapıyorum.
Ben sadece turuncuyla kırmızıyı bir anda karıştırdım. Bir şey oldu da. <laughs>
Ben bütün paraları size alın.
Ben bunları
Eşek herifler.
Ne diyorsun ya?
Hadi. Aa kaynak.
Bu ne? Bu ne?
Ama ben düğmede beklerim.
Hayır. Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Bunlar var.
<laughs>
Bizim at vardı.
Yüzmeye mi gidiyorsun?
Sizin niye kale var?
Evet yüzmeye gidiyoruz aşağı atlayıp.
Biz kale mi aldık?
Bak bak.
Galiba.
Bakayım.
Sen ne oynamıyorsun ki? Ne?
Ben oynamıyorum. Ben tuşta duracağım.
Tuşun orada.
O zaman biz farklı bir yerde.
Bak huy. Sonra ölüyor. <laughs> Ben de geldim. Aa, burası çöl.
Ben
Vurdu.
Çipi. Ya şarkı bitmemişti ama. Ben şarkıyı dinliyorum. Green light, Red light'a bakmıyorum ben.
şu kırmızıya bakacağım.
Aa!
Ben direkt şarkıya göre baktım, tamam mı? Ya ben bu oyunu çok kötü oynuyorum ya.
Hayır, şu kırmızı.
Bebek nerede? Bebek şu mu? Noob bebek.
Ama ben nasıl yürüdüm?
Aynen.
Ben yürüdüm.
İşte.
Değil mi?
Evet.
Değil mi Elif Rana?
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Değil mi?
Aşağı para gidiyor mu? Ha, burada kalıyor. Şimdi bunları alamıyorsun ama <laughs> maalesef.
Oh oh oh.
Param sıfır olacak.
Ya geçme çizgisi şuradaymış.
Aynen. Tam cebinde mi öldün?
De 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 de.
Arkandan para çıkıyor. Seni zengin edeceğim. Kafanda para var.
Kafaya
Çok şanslı baksana.
Lan! Ben seni görmüyorum.
Çünkü ben görünmez oldum.
Aa! Aa! Hayalet kovalıyor. Ama buradasın. Buradasın.
Zengin, zengin yap.
Buradasın sen.
Evet, buradayım.
Aa! Hayalet.
Para para. Ay alamadım parayı.
Hayalet. Hayalet kaç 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 kaç. Çocuğun kafasını ezdim. Lan kaç lan. Kaç lan. Kaç lan. Kaç lan.
Ah.
Sen buradasın.
Ah.
Ne oluyor?
Aa evet. Artık ben.
Ama ben de açılmadı ki.
Sen de açılmadı mı? Diririn. Allah. Yeni oyuna geçtik.
Seninkinden oynarım.
Sen de beni izle o zaman. Sen bende burada gözüküyor mu? Bakayım. Sen burada gözüküyorsun.
Ee,
Hatta elinde bir şey var.
bakayım. Hareket.
Bu biraz saçmalık ama olsun. Sen bize gözüküyorsun ama. Abi dur. Kız ya.
Neredeyim ben? Beni göstersene.
Allah. Allah Allah ya. Of, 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 of. Bu ne ya?
Beni göstersene bir.
Oy kazandım bir şekilde.
Allah.
Sen maalesef.
Ben oyundan çıkıyorum ya.
Sende bir problem oldu galiba.
Ama ya keşke olsaymışım.
Bunu ben biliyorum.
Dinozor.
Oynarken Batu bir
Benim için
Hayır, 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 hayır.
çekişle vurmuş. Tarafa kırmış.
Ölmek istemiyorum. Ben dinozor olarak kalmak istiyorum.
Ortaya koy şimdi.
Hayır, hayır. Neyse.
Bir, iki.
Üç, sonra altmış.
Ağlayacağım. Neyse.
Batu.
Sen bir daha oyuna girsene.
Ya Batu ya. Yapma.
Arkadaşlar neyse videodan bu kadar. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Okey.